Sevgili izleyiciler, Gerçeğin Peşinde programından iyi akşamlar diliyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Genç ekibimizle birlikte efendim e, ölümü konuşmaya devam edeceğiz. Bir e, hac molası vermiştik, hac ve kurban e, öncesinde. Haccın ve kurbanın e, hikmetlerini konuşmuştuk. Şimdi tekrar sadede geliyoruz. E, ölüm konusunda üçüncü programımız mı oluyor bu? Herhalde üçüncü olacak. Ee, birinci ve ikinci programlarda e, hayatın faniliğinden, ölümün gerçek oluşundan e, söz etmiştik. Ölüm vakti neden gizlenmiş? Ölüm vaktini bilmiyoruz. E, bunun hikmeti nedir? Bundan konuşmuştuk. Başka ne konuştuk? Ölüm korkusu
Nasıl yenilebilir falan.
Nasıl yani?
nasıl yenilebilir? Ee, ölüm, ölüm korkusunu doğuran sebepler nelerdir? Bu, bunları nasıl aşabiliriz? Değil mi? Bunları konuştuk. Ee, bugün e, biraz daha böyle müjdeli, yani ölümün böyle siyah peçesi arkasındaki mümin için güzel olan yüzünü deşifre etmeye çalışacağız. Ee, ölümü seveceğiz, merak etmeyin. Ee, ölümün sevimli yüzünü mümin için, çünkü ölüm sevimlidir. Ee, o sevimli yüzünü anlamaya çalışacağız. Ki zaten bir insan ölümü sevmedikçe, ölümle dost olmadıkça hayatta da dost olamaz, hayatı da sevemez. Değil mi? Çünkü o ölüm korkusu onun hayatındaki her türlü sevimliliği acıya dönüştürür yani. Dolayısıyla müminin özelliklerinden birisi odur yani ölüme dost bakmasıdır, ölüme tebessüm edebilmesidir. Değil mi? Sana mümin insanın belirtisini söyleyeyim. Ölüm gelince tebessüm onun dudağındadır. Kim söylemişti bu sözü? Daha önce dile getirmedik mi bunu programlarda?
Yok hocam. Lütfen.
Muhammed İkbal'in e, Muhammed İkbal'e ait bir yorumdu. Ölüm gelince tebessüm onun dudağındadır. Evet. Şimdi e, bu mevzuda en kapsamlı, yani bir mümin için ölümün e, ölümün o siyah peçesini kaldırıp da o arkasında güzel yüzü gösteren çağın Mevlana'sı Üstad Bediüzzaman'dır ki Mevlana da zaten ölüme dost bir insandır. Ona da atıflar yapıp bu iki Mevlana arasında e, ölümü anlamaya çalışacağız. E, çok e, tanımlar var e, Risalei Nur'da. Hakikaten bu ölümün güzel tarafını gösteren, mümine ölümü sevdiren e, tanımlar var. Bunların en kapsamlısı Hastalar Risalesi'ndedir. Yani hastalığın hikmetleri, güzel yönleri anlatılırken e, insan hastalıkla ölümü birbirine yakın hissediyor.
Değil mi? Yani onun için biraz da hastalığı istemiyor, yani ölümü istemediği için. Halbuki e, hastalıkla ölümün bir alakası yok. <clears throat> Yani ecel mukadderdir.
Tegayyür etmez.
Tegayyür etmez, değişmez. <clears throat> Çok hastalar var ki yani ölecek diye başlarında yakınları ağlarken o ağlayanlar ölmüş ama o hastalar sıhhat bulup yaşamışlar. Bununla beraber böyle e, ölüme sebep olan e, hastalıklar da ölüm gibi hoş görülmüyor. E, ölüme sebep olsa bile yani ölüm kötü değil bir defa. Mümin için ölüm nedir? İşte o Hastalar Risalesi'nin dokuzuncu devasında bir mümin için ölümün tanımı var. Onu e, okuyalım. Orada altı madde var. Onları tek tek şerh edeceğiz. Fatih, senin önünde lemalar. Hemen alalım o tanımı.
Ehli iman için ölüm, vazife-i hayat külfetinden bir terhistir. Hem dünya meydan...
Daha tane tane oku.
Hocam. Hani birinci madde, ehli iman için ölüm, vazife-i hayat külfetinden bir terhistir.
Evet. Bir terhis.
Hem dünya meydanındaki imtihanda talim ve talimat olan ubudiyetten bir paydostur.
Evet.
Hem öteki aleme gitmiş yüzde doksan dokuz ahbap ve akrabasına kavuşmak için bir vesiledir.
Hmm.
Hem hakiki vatanına ve ebedi makam-ı saadetine girmeye bir vasıtadır. Hem zindanı dünyadan bostanı cinana bir davettir.
Hmm.
Hem de Halik-i Halik-i Rahim'inin fazlından kendi hizmetine mukabil ahzı ücret etmeye bir nöbettir.
Evet. Tamam, altı oldu. Şimdi burada e, bak hepsi güzel şeyler yani. Başta bir terhis.
Bırakmak.
Değil mi? Terhis bu günlerde kışlalarda bayram havası esiyor. Değil mi? Özellikle bu erken terhis olma kanunu çıktı. İşte kanun mu çıktı artık ne olduysa. Öyle bir karar alındı. on beş ay süren askerlik on iki aya düştü. on iki ayda terhis olacaklar. Yani üç ay önce terhis olmanın sevinci var. Bir hafta bile yani böyle bazılarının mükafat olarak erken terhise gönderdiklerinde sevinçten uçuyor. Ölüm bir terhistir. Dünya Allah'ın kışlasıdır. Ve ölüm görevini yapan müminler için bir terhistir. Bu konuda e, önce isterseniz bir ve ikiyi beraber şey yapalım. İkincide de e, çünkü ona bağlantılı tarafı şu, dünya meydanındaki imtihanda talim ve talimat olan ubudiyetten bir paydostur. Talim ve talim askerin eğitimi olur değil mi? Yani talim ve talimat dediği yani askerlik eğitimi olur.
Dolayısıyla e, eğitimden sonra ne gelir? Mesela veya okullarda eğitim olur. Paydos gelir. Yani diplomanı alırsın. Şehadetname diyorlardı eskiden. E, diplomanı alırsın. Paydos gelir. En iyi dost paydos <laughs> derler yani. Öğrenciler paydos. Bizim öğrenciliğimiz zamanında öyle vardı zaten yani. Böyle e, işte cuma günleri İstiklal Marşı söylenir. Ondan sonra e, paydos derler. Herkes tamamen iki gün sevinecek. Paydosla başlayan bir tatil, tatilin sevinci bu. Hafta sonu tatili. Eğer mesela on beş tatil için paydos deniliyorsa bu daha büyük bir sevince vesiledir. Yaz tatili için denilen paydos, yani süresi uzadıkça sevinç artar. Şimdi ölüm de böyle, yani bir terhis ve bir paydos mümin için. Evet, bu konularda e, sizin söyleyeceğiniz neler var? Ee,
Ben hocam burada bir şey sorayım. E, vazifeyi hayat külfetinden dedi birisi. Buradaki dünyevi meşgaller olabilir mi? Mesela çalışmak zorundayız falan. Yani ailemize bakmak zorundayız. Yani bu vazifeyi hayat külfeti mi?
vazife-i hayat külfeti. Külfet biliyorsunuz yük demektir. Ağırlık. Hayatın ağır yükleri var insanın üzerinde, değil mi?
Evet.
E, hayatın ağır yükleri gittikçe de bu yükler ağırlaşır insan yani. Şimdi diyelim sizin üzerinizde e, öğrenci olmanın gereği olarak derslerin yükü var.
Sorumluluklarını.
E gittikçe üniversitede dersler, derslerin kapsamı, yükü, daha ağır yükler yükleneceksiniz yani. Sonra işte tekrar iş hayatı, iş imtihanları, sonra evlilik, aile yükü. Bak gittikçe yükler evet. e, <laughs> çoğalıyor. Ölüm nedir? Bütün bu yüklerden terhis.
Tercih.
Terhis ruhsattan geliyor. Yani artık izinli oluyorsunuz. Yüklerden kurtuluyorsunuz. Yüklerden kurtuluyorsunuz. Ee, askerin işte o e, vatani görevini yaptıktan sonra terhis olarak kendi evine, yurduna, sevdiklerine dönmesi gibi, gel tezkere gel tezkere, bitsin bu gurbet, evde anan, baban, bacın yüzüne hasret filan diye işte tezkere şarkısı vardı. Ya kışlalarda çok dinlenir bu. Dolayısıyla e, dünya Allah'ın kışlası. Ve buraya biz bir eğitime geldik yani. Vatani görev aslında asıl vatan için görev yapmaya geldik. Asıl vatana, ebedi vatana, cennete hazırlanma e, sorumluluğudur bu. Eğitimidir bu. Allah'ın okulu veya Allah'ın kışlası. Okul derseniz ölüm şehadetname, yani diploma.
Diploma kadar güzel bir şey olabilir mi yani? Ve e, kışla derseniz terhis. Terhis yani. Bu kadar güzel. Niye insanlar ölümden korkuyorlar peki? Terhis olmak. Birisi de şimdi birisi çıkar mı yani ya ben terhis olmak filan istemiyorum ya terhis filan. Çıkmıyor pek yani ama e, ya bu manalar bilinse ve bunlara uygun yaşansa değil mi? İnsan e, ölümden korkmaz yani. Görevini yaptın, onun rahatlığıyla arkana bakmadan çek git yani. Sevdiklerinin yanına dönüyorsun. İnsan e, yani bu bir gün bitecek. Askerin eğitimi olur dedik ya, eğitim, talim, talimat. Bu hayat askerliğinin, hayat kışlasındaki askerliğin eğitimi de talim ve talimatı da ibadetlerdir, ubudiyettir. Ubudiyetten bir paydos dedi ya. Hayat askerliğinin eğitimi olan kulluk görevlerinden paydos yani. Çünkü burada yaşadığın sürece askerin içtiması olur. İçtima demek, içtima ne demek? Cami ile aynı kökten geliyor.
Toplanma, toplanmak.
Cemevi de aynı kökten. Cem, cami, içtima toplanma demektir. Yani Allah'ın huzurunda toplanma, cami, toplayan demektir yani insanları toplayan. Ee, içtima da komutanın önünde toplanmadır yani askerlerin komutanın önünde toplanmasıdır. Komutana tekmil verilir. Tamam mı? Komutanın emir ve görüşlerinize hazırız denir yani. Bak içtima. Askerde e, olağanüstü içtimalar hariç benim bildiğim kadarıyla e, üç defa oluyor. Yani sabah içtiması, öğlen içtiması, akşam içtiması yapardık biz. İçtima. Bu hayat askerliğinde günde beş defa Allah içtima yapıyor. Yani sabah namazı, öğlen, ikindi, akşam, yatsı namazları. Allah'ın içtima alanı camidir. İçtima ile cami aynı kökten geliyor. Bak. Dolayısıyla e, Allah'ın önüne gidiyorsun. Kainatın sahibinin önünde ona tekmil veriyorsun. Bütün kainatın sözcüsü olarak. Dolayısıyla e, askerlik devam ettiği sürece eğitim devam eder. İçtimalar, değil mi? Görevler yapılacaktır. Emir demiri keser. Asker itiraz edemez yani. Ya Allah'a nasıl itiraz ediyor bu insanlar? Değil mi? <laughs> Dolayısıyla ama ne zamana kadar? Tamam, ölüm gelince askerlik biter, terhis olursun, paydos, artık içtima yok.
İçtima yok yani. Ondan sonra. Ee, paydost denince tatil başlar. Ölüm de ebedi bir tatile çıkıştır yani. Artık e, eskiyen, e, yıpranan bedenin toprak altında kalır. Aslına dönüşür ama ruhunla e, yani onun bedendeyken tutsak, ona tutsak olan ruhun bedenden kurtulur artık kafesten uçan kuş gibi. Sen ruhunla ruhlar alemine gidersin, meleklerin dünyasında gezersin, cennete uçarsın. Serbestsin yani, tatil, yıldızlarda tatile çıkarsın. Ee, bu kadar güzel yani. Zaten insan böyle bilse yani bir gün ya bu şey bitecek, devamlı değil yani. Biraz insan devamlı zannettiği için şeyden usanıyor. Mesela namaz insana en başta o içtimalar zor geliyor. Bir şöyle demiş ya, namaz iyidir, güzeldir ama her gün her gün beş defa kılmak zordur demiş. Çoktur yahut bitmediği için usanç veriyor. Ona cevaben ne deniliyor? Sana usanç veren tevehhümü ebediyettir. Yani keyif için dünyada ebedi kalacakmış gibi nazlanıyorsun. Bilseydin ki ömrün azdır, kısadır, hem de faydasız gidiyor. Elbette onun yirmi dörtten birisini namaza sarf etmek sana usanç vermezdi. Bilakis keyif verirdi. Şimdi insan hiç bitmeyecek zannediyor. Öteki de öyle demiş yani. Bitmediğinden usanç veriyor. Adam herhalde bir süre sonra artık yaşım ilerliyor demiş. Namaza başlamış. Başlamış ama yani bakmış sabah, öğlen, ikindi, akşam, yatsı. Ertesi gün bir daha sabah, öğlen, ikindi, akşam. E, Cuma günü geliyor, cuma namazı, bayram, bayram namazı, cumartesi, pazar tatil yok namazın.
Ramazan teravih.
<laughs> Değil mi? Ramazan'da teravih namazı. Oo, bunun biteceği yok demiş yani. Bu ne? Biteceği yok. Bak bir anda şeytan öyle geliyor yani. Bu bitmez yani ya bu. E, dolayısıyla bu işin sonu yok. Ne diyor cevapta? Yani ne demek sonu yok ya? Ömrün bitti mi? O da bitecek işte yani.
Faydası olur.
Askerlik bitince içtima biter. Ömrünse her an bitebilir yani. Böyle düşünsen, değil mi? Her gününü son gününmüş gibi yaşasan mesela, son günde insana namaz zor gelir mi? Yani biraz da şeytanın bu tuzağından da kurtuluyorsun yani bu e, düşünceyle.
Yani.
Kurtuluyorsun. Evet, bu iki maddeye ekleyeceğiniz şeyler varsa onları alayım. Yoksa üçüncü maddeye geçeceğiz. Bir ara verdikten sonra.
Hocam ben şunu eklemek istiyorum. Mesela bu ölümü şeyle benzetebiliriz. Yani biz öğrenci olduğumuz için bunu şimdi söyleriz. Mesela bir sınavımız iyi geçtiği zaman, mesela atıyorum otuz dakikada bu sınavı bitirdik. on dakika kaldı. Yani sınav iyi geçti. Artık yani şu sınav bitsin. Çabucak okunsun da yani.
Hmm.
Ben de notumu alayım diyoruz mesela.
Öyle olunca mesela bunu ölüme benzetirsek yani ameli iyi olan insanların da mesela Mevlana düğün günü demiş yani. Buna benzetebiliriz. Veya işte
Yani epey yapmış, bekle yani alabileceği notun e, notu alabileceği kadar sınav kağıdını doldurmuşsa e, şey yapmaz yani, öyle hemen sınav e, e, bitecek diye korkmaz yani, biterse de bitsin yani, artık şey ya rahattır yani, sınav kağıdı doludur ama e, henüz hep sona bırakmış, bu sefer de telaşa düşmüş, gerektiği kadar kağıdı dolduramamışsa bu sefer bitsin
evet. Evet. Yani sıkıntıya düşerse işte sınav bitmesin yani.
bitsin istemez tabii.
Bitsin istemez yani. Bittiğinde de hüzüne uğrar.
Evet, güzel bir örnek. Peki e, o zaman var, var mı bir şey bu konuda ekleyeceğiniz Fatih? Furkan?
Yok hocam, benim de bu Ömer'in verdiği örnekte mesela şimdi şeyden işte altmışıma geleyim de namaz kılarım. Sınava otuz dakikasına gel de ondan sonra çöz. <laughs> Demek gibi bir şey yani.
İşte ondan sonra da bocalıyor yani, zaten sığdıramıyor.
Yani sığdıramıyor.
E, telafisi zor oluyor. Evet sevgili dostlar, e, bir ara verelim. Kısa bir aradan sonra e, inşallah bir mümin için ölümün ifade ettiği manaların üçüncüsünden, üçüncüsü gittikçe daha güzel manalar, yani bir kavuşmak, efendim, bir dönüş, asıl vatana e, bir e, dönüş, bu ma- e, manaları anlamaya çalışalım inşallah.